Erdi mi?
Hayır. Şimdi Erdi Ünver'den bahsedelim madem. Senin tezahüratlardan sonra Erdi gelince <laughs> aynen öyle.
Erdiciler stüdyoyu bastı. Flash flash flash.
Ama ikinize artık son günlerde bunların olması çok normal. Ama siz gerçekten hani birbiriyle iyi anlaşan iki arkadaşken sonrasında benim sana ihtiyacım yok sözlerinin yükseldiği anlara şahit olduk biz. Neler yaşandı Erdi ile aranızda Berna? Bize bir açıklar mısın ve şu strateji meselesini ne olur bize bir anlat.
Şimdi Erdi'yi ben çok seviyorum. Erdi'nin kafası çok başka çalışıyor. Ee, benim düşüncelerim çok